Bir. Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, size anlatmış olduğum Fibra Natura'dan gelen çok güzel koton, keten ve bambu karışımlı olan ipliğimizin şiş numarası denemelerini yapıyorum arkadaşlar. Ben dört, beş ve altı numarayla deneyeceğim. Sebebini de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu ipliğimiz yapı olarak bakın farklı incelik ve kalınlıkta olan bir iplik. O nedenle ben dörtte, beşte ve altıdaki e, görüntüsünü çok merak ediyorum. Şimdi şişlerimizi ayarladık. yirmi beş ilmekle başlıyorum. yirmi beş ilmekte her beşer santimde bir bakacağım. Şu şekilde. Bakalım istediğimiz formu elde edecek miyiz? Ee, muhtemelen beş ya da altıyı isteyecek. Ki benim tercihim de muhtemelen altı numara olacak. Çünkü benim elim sıkı arkadaşlar. O nedenle. Şöyle biz bundan ben bir beş santim kadar geleyim. Sonra şişi değiştirdiğimde tekrar görüşelim sizinle. Şöyle bak. Bakın arkadaşlar çok çabuk da üreyecek bir ürün. İkinci sırasında bile hemen bir santim kadar ilerledik. Hadi bundan hemen yuvarlak bir örgüyle bugün başlayalım. Evet, istediğim doku. Bakın arkadaşlar iki sırada bir santim kadar yükseldi. dört numarayla örüyorum şu anda. Bir beş santim kadar dört numarayla devam edeceğim. Evet arkadaşlar bakın şimdi dört numarayla ördüm. Geldik bakın yirmi beş ilmeğe başladığımızda ilk etapta ne kadarcık bir alanı kaplıyordu. Büyüdükçe büyüdükçe geldi, genişledi. Şu şekilde düz bir örgü arkadaşlar. Örnek denemelerimi ben her zaman düz bir örgüden yaparım. Bakın arkasını da göstermek istiyorum. Örgüde arkayı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu iplik arkadaşlar hep aynı incelikte veya aynı kalınlıkta olan bir iplik değil. Geçişli bir iplik. Renkleri gibi e, incelik kalınlıkları da farklı. Şimdi arkadaşlar ben beş numaraya geçiyorum. Şöyle geçeyim.
Bakın burada iplik ne kadar ince ve yavaş yavaş kalına doğru gidiyoruz. altı numarayı denememe gerek kalmayacak arkadaşlar. Çünkü numarası dört ve beş numara. E, bluzlar için beşi, ceket tarzı bir şey örmek isterseniz e, dört numarayı tercih edin ki biraz daha sıkı olsun. Ama ben mesela zaman içerisinde cekette bunu kaşmirle karıştıracağım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şöyle. Çok güzel bir ceket olacak. Kaldıralım bunu. Bakın ipimiz yine inceldi. Şu şekilde şu an beşli örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şuradan itibaren biz beş numaraya döndük. beş numarada evet salaş bir bluz istiyorsanız, yazlık bir bluz, özellikle e, Aydın gibi sıcak bölgelerde çok rahat beş numarayla örüp kullanabilirsiniz ama altıyı denemeye bile gerek yok. E, çünkü dişleri birbirinden çok ayrı olacak arkadaşlar. E, ve salmaya müsait olur o zaman. Biz salan bir ürün istemiyoruz. Şöyle bakın tok dursun. Görüyorsunuz değil mi? İnceli kalınlı iplik. Ama incesinde de kalınında da beş numarayla da çok güzel oldu. Dediğim gibi ben altı numarayı denemeye bile gerek yok. Ee, ceket için biz dört numarayı kullanacağız ama bluzlarda beş numarayı kullanacağız. Burada da o şekilde anlatarak vereceğiz. Bakın arkasını da şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Tercih size kalmış arkadaşlar. Hani salaş bir şey istemiyorsanız eğer, biraz daha tok duran bir şey istiyorsanız şiş numaramız dört. Ama hayır ben e, yazlık bir bluz, tiril tiril bir bluz istiyorum diyorsanız da şiş numarası olarak beşi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunu tığla denemeyeceğim çünkü tığa gelecek bir ip değil. E, yani en azından benim tercih edeceğim bir e, ip değil. Şiş de çok güzel olacaktır. Kendi bakın şöyle dokusu zaten çok güzel. Renk geçişleri çok güzel. O nedenle e, şişle devam etmeyi düşünüyoruz.
Şimdi de kendi projemize başlayacağız. Bir santimlerini ayarlayacağız arkadaşlar. otuz dört otuz altı beden için bir cropla başlayacağız. Görüşmek dileğiyle.